Merhabalar, 3 tane ilgi çekici başlığın yer aldığı videomu sizlerle paylaşmak istiyorum. Birinci sorumuz, birinci hususumuz konut alınır mı? İkinci husus sevgili arkadaşlar, Euro geliyor. Üçüncü husus Yeni Şafak gazetesinin algı operasyonları. Peki diyeceksiniz ki bu siyasetin konusu ekonomiyi ne ilgilendiriyor? Ben onun detayını sizlere anlatacağım sevgili arkadaşlar. Videomu beğendiğiniz takdirde lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Konut alınır mı sorusuyla başlayalım. İkiye ayıralım. Birincisi oturmak için, ikincisi yatırım için. Oturmak için konut alınır. Her zaman alınabilir. Şunu sorabilirsiniz. Faizler bu kadar yüksekken neden alınır? Bunun da cevabı şudur sevgili arkadaşlar. Benim nacizane fikrim, 2 sene daha, kesinlikle 2 sene daha konut kredilerinde faizlerinde bir düşüş görmeyeceksiniz. Bunu önceki videolarımda da defalarca anlattım. Bu videomda da bunun üstünde bir kez daha durmak gerekiyor. Peki kredi faizleri düşmeyecekse fırsatını bulduğunuzda yapıştırmanız lazım. İşin doğrusu bu. Yatırım tarafında da yatırımlık alınır mı? Alınmaz. Çünkü önümüzdeki dönemde 2 sene, 3 sene, 4 senelik dönemlerde konutta çok fazla hareket olacağını düşünmüyorum. Yani reel olarak enflasyonun gerisinde kalmaya devam edecek. Bunun sebepleri nedir? En güçlü sebebi rakiplerinin olması sevgili arkadaşlar. Birincisi konut kendi olarak konut bir yatırım aracı değildir. Çünkü konut çoğalmaz ya da ama işte bir arsanız varsa evet, arsa yatırım aracı olabilir. Ya da işte tarla alıp yıllarca bekleyip bu bir yatırım aracıdır. Bu bir yatırımdır. Çünkü atıyorum bir arsanız varsa tabii ki arsanın büyüklüğü vesaire bütün orada çok farklı faktörler var. O arsa size belki işte 2 tane, 3 tane, 4 tane ev getirebilir gibi. Ama nedir? Orada işte uzun süre bekleme şeyi vardır. Şartı vardır. Şimdi bu açıdan baktığımızda rakibi nedir? Mevduattır. Misal 2 milyonun sevgili arkadaşlar, tabii 2 milyona diyelim ki siz bir ev aldınız. Ortalama 15 ile 20 bin arasında kiraya vereceksiniz. Ancak 32 günde mevduat size vergiler düştükten sonra ortalama 73 ile 76 bin lira arasında bir rakam veriyor. Aradaki farkı arkadaşlar çok net bir şekilde okumamız lazım. Mevduat faizinde hiçbir şekilde başınız ağrımıyor. Devlet var olduğu sürece, bankalar var olduğu sürece bu para size ödenecek. Diğer tarafa baktığınızda işte kiracınız belki iyi çıkmayabilir. Kiracınızla uğraşabilirsiniz vesaire vesaire.
Bakıldığı zaman mevduat faizinin bu durumda olması, altının sene başından şimdiki sürece kadar gram altın bazında konuşmak gerekirse %50'ye yakın yükselişi ve geleceğe dair umut vermesi konut yatırımını, işte yatırım olarak konuta bakanları biraz hayal kırıklığına uğrattığını söylemekte fayda var. Onun için bugünkü şartlarda veya önümüzdeki 2-3 sene boyunca konut yatırım aracı olarak alınmaz. Şimdi euro geliyor dedik. Euro geliyoru neden dedim arkadaşlar? Birincisi, önceki videolarımda bahsettiğim üzere bu Trump'ın uygulamış olduğu gümrük vergilerinden sonra ya da uygulamayı taahhüt ettiği gümrük vergilerinden sonra Çin Avrupa'ya doğru böyle yayılmaya başlandı ve artık böyle Avrupa pazarında söz sahibi olmaya başladı. İlk önce etkileyeceği ülkelerin başında bizim geldiğimizi de önceki videolarımda da zaten söylemiştim. Bu hala geçerli ve attı döndü Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde Çin'le bu ikili ilişkimiz devam ettiği sürece bizim enflasyonumuzu düşürebilir gibi bir kelimeler kullandı, hususlar kullandı ve bugün bakıldığı zaman yavaş yavaş Euro'nun doların yerini alabileceğine dair tekrar bir söylemler başladı. Peki BRICS ülkeleri altını doların yerine koymak istiyordu. Şimdi Avrupa Birliği'nden, özellikle Almanya Başbakanı'nın seslendirmesinden sonra Lagarde da aynı şeyleri söylemeye başladı. Avrupa Birliği tarafında sevgili arkadaşlar, Euro'nun para birimi olduğu Avrupa Birliği tarafında biraz böyle birlik beraberliğin olmadığı veya Amerika gibi bir nasıl diyelim komplike bir ülke olmamalarından dolayı bunun belki kısa vadede çok zor olacağı ama Euro'nun ciddi anlamda eğer Avrupa Birliği kendi içerisinde birlik olursa doların yerini alabileceğine dair ciddi şekilde düşünceler, söylemler olmaya başladı. Emin olun arkadaşlar, bu yayılan düşüncelerin bir tarafında mutlaka Çin vardır. Şimdi Yeni Şafak gazetesine gelelim. Yeni Şafak gazetesinin son günlerde attığı başlıklara baktığımızda muhalefet olan gazeteler bile bu kadar sert başlıklar atmıyor. İşte iflaslar arttı, efendime söyleyeyim işte faiz arttı, dolar yükseldi, enflasyon azdı gibi inanılmaz derecede yani bakıldığı zaman hükümete yakın olan, hükümetin bütün haberciliğini yapan bir gazetenin bu başlıkları atması normal mantık çerçevesinde baktığınızda çok normal değil. Zaten belli ki bir kendi içinde AK Parti'nin gene kendi içinde bir operasyon hazırlığı var.
Şimdi Yeni Şafak gazetesinin bu algı operasyonları sevgili arkadaşlar büyük ihtimal Mehmet Şimşek'i koltuğundan etmek istiyor. Bu Yeni Şafak gazetesinde bu haberleri yayan kişiler. Çünkü bu atılan başlıklar, yani bu kişilerin işte Cumhurbaşkanına ve AK Parti'ye karşı gelme düşüncelerinin çok gerçekçi olmadığı bir noktada hani nedir? Görev başında olan kişileredir bu başlıklar. Yani düşünebiliyor musunuz? Hükümete yakın olan bir parti normal şartlarda bir planları olmasa, bir algı operasyonları olmasa, işte işsizlik arttı, işte ne bileyim sanayi durdu, iflaslar arka arkaya geliyor, faiz yüksek, işte kur yüksek, enflasyon azdı gibi başlıklar atabilir mi? Mümkün değil. Kesinlikle ucundan bucağından. Hatta işte şöyle düzeliyoruz, böyle düzeliyoruz, işte rezervimiz bu kadar gibi ve böyle cümleler duyulurdu. Yeni Şafak ve benzeri gazetelerde bir operasyon hazırlığı. Peki bu bizi neden ilgilendiriyor? Şimdi Ekrem İmamoğlu olayından sonra net bir şekilde arkadaşlar 2 senelik yani emek diyemeyeceğim. Çünkü niye emek diyemeyeceğim? Sadece carry trade de gelen bir kesim vardı. Ama en azından nedir oradaki teselli bulunan nokta? Rezervler kuvvetliydi. Yani atıyorum bir dolar şoku bu ülke yaşamazdı gibi gibi. Yani buna benzer şeyler ama bir başarı yok. Yani Mehmet Şimşek geldiği günden itibaren. Çünkü maalesef izlenen politika yani etik de değil, insani de değil. Yani sadece garibanın, sadece işte maaşlı çalışanın üstüne yıkılan bir vergi gelirini arttırma olayı var. Yani bir kara para, yani bizim ülkemizde inanılmaz bir kara para trafiği var. Dünyada 300 milyar dolar işte kara paranın 100 milyar dolarının Türkiye'de olduğu söyleniyor ki bu bir ton veri var ortada. Ya bunlara çökülse ne dolar bu ülkede yükselir ne başka bir şey yükselir ama sadece işte yani milletin kira gelirine işte ya da ne bileyim işte sürekli işte hani vergi kaçırılmasın, işte sürekli orta kesim dediğimiz, gerçi orta kesimde kaldı mı kalmadı mı o da tartışmalı. Buraya yönelik sürekli bir baskılar var. Yani ne bir işte kara paracılara yönelik bir şey var ya da buna benzer. Ya bakıldığı zaman hani Mehmet Şimşek'e bu algının yapılmasından ben çok rahatsız değilim ama ben ülkem adına rahatsızım. Neden ülkem adıma rahatsızım? Bir Mehmet Şimşek şoku olursa doları hiçbir şekilde tutamazsın. Çünkü rezervin de yok. Sığınacağın hiçbir şey yok. Ve atıyorum o işte yıllardır denilen 50 lira 60 lira olacak rakamlarını çok kısa bir sürede görebiliriz. Eğer Mehmet Şimşek'e bir operasyon olursa. Çünkü Mehmet Şimşek'i Avrupalılar tutuyor sevgili arkadaşlar. Avrupalıların sevdiği bir adam. Normal şartlarda Biraz güvenilir bir siyasetimiz ve politikamız olsaydı emin olun çok ciddi paralar gelebilirdi. Sırf Mehmet Şimşek adından dolayı. Ama o da olmadı. Çünkü hiçbir şekilde bizim siyasetimizin bir güvenilir tarafı yok. Ne olacağı belli değil. Yani sonuç olarak Mehmet Şimşek'e karşı Yeni Şafak gazetesiyle beraber başlayan bir algı operasyonu var. Bunda umarım başarılı olmazlar. Çünkü bir Merkez Bankası Başkanı'nın görevden almasının faturası bizlere çok ağır olur. Evet, beni ilgilendiriyor. Çünkü o faturayı bana çıkartıyorlar. O faturayı bu ülkede kafasına göre at koşturan, kafasına göre yaşayan insanlara çıkartmıyor başımızdaki hükümet. Bize çıkartıyor. Orta kesim dediğimiz, maaşlı çalışan dediğimiz insanlara çıkartıyor. Ondan dolayı beni çok ilgilendiriyor bu. Umarım Yeni Şafak gazetesi ve onun gibiler bu algı operasyonunda başarılı olmaz. Çünkü bir Merkez Bankası başkanının görevden alınmasını bu güzel ülkemiz kaldırmayabilir demeyeceğim. Kaldırırız çünkü biz her şeye alışan bir milletiz. Çok büyük zararlar görürüz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayınız.